Evet sevgili seyirciler, Ne Nerede programımızda bugün yine Beşevler Küçük Sanayi Bölgesi'nde e, Bursa'nın yine köklü firmalarından, köklü markalarından e, hani e, tartıda, terazide e, hemen hemen bütün iş yerlerinin, bütün fabrikaların, bütün esnafların yakından tanıdığı bir markadayız. Murbay'dayız efendim. Şimdi hemen içeri geçiyoruz. Evet, selamünaleyküm. Kolay gelsin Murat abi.
Aleykümselam. Hoş geldiniz Doğukan Bey.
Hoş bulduk. Nasıl keyifler?
Çok teşekkür ederim. Sizler de iyi misiniz?
Çok teşekkürler. Biz şu anda neredeyiz Murat abi?
Biz şu an Nilüfer Ticaret Merkezi elli altıncı sokaktayız.
elli altıncı sokaktayız.
Evet, Nilüfer bölgesindeyiz.
Ben e, anonsumda şunu söyledim.
<clears throat>
Dedim ki <clears throat> özellikle Bursa ve Türkiye'nin birçok yerinde e, yazar kasa, e, tartı, elektronik tartı hemen hemen girmediğiniz bir yer yok değil mi abi?
Evet, evet. Elektronik terazi. Terazi. Yok, otomasyon grubu vesaire, soğutma, e, sanayinin içindeyiz.
<laughs>
E, çarşının pazarının içindeyiz, esnafın içindeyiz. E, yaklaşık seksen sekiz yılında kurulan bir firma, iki ortaklı bir firma. E, Bursa'da da üç şubemiz, e, bir teknik servisimiz, aşağı yukarı yirmi aracımız, kırk personelimizle.
Maşallah.
E, Marmara bölgesi de diyebiliriz. E, Türkiye geneli bayiliklerle de diyebiliriz. Bunlar hep devam ediyor. Kendi markalarımız var. Bu markalarımızla beraber hareket ediyoruz. Şimdi bundan sonra daha da e, teknolojiyle beraber e, daha ileriye, hedeflerimiz daha da ileriye gitmeye e, hesaplıyoruz. Öyle bir şeylerimiz var.
Donnez-moi une suite au Ritz, je n'en veux pas des bijoux de chez Chanel, je n'en veux pas. Donnez-moi une limousine, j'en ferai quoi? Pa, pa, la, pa, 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 la. Offrez-moi du personnel, j'en ferai quoi? Un manoir à Neuchâtel, ce n'est pas pour moi. Offrez-moi la tour Eiffel.
Evet, e, Murat abi, tabii ki Murbay çatısı altında aslında çok ciddi bir de ürün yelpazesi var. Ürün, ürün gamı çok zengin ama e, öne çıkan sizin kendi markanız Seles.
Evet. Evet, evet, evet. Evet, evet. Seles markası bizim kendi markamız.
E, özellikle de tabii e, tartı konusunda her türlü tonajda e, tüketiciye, e, işletmeciye, esnafa, fabrikatöre hitap eden kendi imalatınız olan bir markanız var.
Evet. Evet. <clears throat> Evet, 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 evet. Evet, kendi imalatımız dediğimiz son beş yıldan beri ithalatın yanı sıra burada ürettirdiğimiz, montajını kendimiz yaptığımız e, baskül sınıfında, sayıcı sınıfında, sanayide kullanılan parça sayıcılar vesaire gibi ürünlerle de kendi markamızda hareket ediyoruz. Tabii bunları teknolojiyle beraber her geçen gün e, yazılımla e, destekleyerek e, piyasada daha da böyle e, aktif bir hale getirmeye çalışıyoruz. Sanayinin de e, bir nebze içine girmiş oluyoruz. E, perakende sektöründe zaten vardık. Otomasyonda, market grubu vesaire.
Varsınız, evet.
Şimdi paketleme grubuna girdik. Burada vakum makinalarımızla hareket ediyoruz. Gıda dilimleme makinalarımızla hareket ediyoruz. Ne bileyim son yıllardır işte teknolojiyle beraber gıdaya verilen önemle e, paketlemede e, gıda gazı basan makineler getiriyoruz. E, imalatın içine giriyoruz.
Yurt dışından.
Yurt dışından ithal ediyoruz ama kendi markamızla getiriyoruz bunları. Celes markasıyla. E, yani böyle e, aktif gidiyoruz ve e, dediğim gibi personel olarak e, Bursa'da işte e, yaklaşık kırk personelle, üç şubeyle, bir teknik servisle, yirmi araçla e, hizmet vermeye çalışıyoruz. Türkiye geneli bayiliklerimiz var. Buraya toptan satışlarımız oluyor. E, servisliklerimiz oluyor. E, yani bu şekilde.
Ama Güney, Güney Marmara'ya daha hakimiz.
Ağırlığımız evet Marmara, Güney Marmara ağırlığımız. Tabii bunun yanı sıra e, ilçelerimiz, ilçelerimiz devam ediyor. Sürekli e, servislere çıkıyoruz, teslimatlara gidiyoruz, satışlarımızı yapıyoruz. E, yani
Aslında bütün pazarlama stratejisi tüm Türkiye genelinde e, bölgede.
evet ama ağırlık bölgemizde. Ağırlık bölgemizde. Bunu biraz daha açmaya çalışıyoruz inşallah.
Aslında e, hemen hemen tüm tüketicilerin bu markayı çok yakından tanıdığı alanların en başında da tabii e, hani kartla çekerken bütün bankalarda, e, marketlerde, hemen hemen girdiğimiz her yerde, yani e, tüketicilerin girdiği hemen hemen her sektörde e, Murbay'ı e, mümkün değil.
Evet. Görmemek. <laughs> Evet, yani uzun yıllar bin dokuz yüz seksen sekiz yılından iki ortakla beraber başladık.
<laughs>
Ortağım Bayram Talihli ve ben Murat Çelik olarak. Ve e, işte çalışarak, e, mücadele ederek, e, hızla hareket ederek e, bugünlere geldik. Yani Murbay'ı tabii bir yerde bir yere getirdik.
Aslında şunu da tabii ben çok merak ediyorum, sizi çok uzun yıllardır tanıyan bir kardeşiniz olarak.
Teşekkür ederim, sağ olasın.
Hani e, artık babadan oğula e, aslında çok böyle hani aile şirketlerinin çok sağlıklı ilerlemediği e, ya da çok uzun soluklu olmadığı bir dönemde siz e, hiç kan bağı olmayan bir kişiyle e, evet çok uzun yıllar e, bir ortaklık gerçekleştiriyorsunuz.
Oğullara, oğullara, oğullara. Çocukluk arkadaşı, evet, evet, evet. Bir ortaklığımız var. Yaklaşık yirmi yedi yıl.
Sırrı neydi? Yani
Valla sırrı, e, ortaklıkların sırrı genellikle dürüstlük, e, birbir, birbirinize karşı olan saygı. Başka da çok fazla bir şey e, söyleyemeyeceğim. Yani bu ikisini yakaladığınız zaman geliyor iş başarısı. Ya çalışkanlığımız zaten var. Her ikimizde var. E bundan sonra artık çocuklarımız da bunu devam ettirirlerse e, biz daha da mutlu olacağız. Yani bir bayrak dikilmiş, bu bayrağı artık götürsünler. <laughs> Götürsünler.
götürsünler.
İnşallah o elektriği, o enerjiyi de çocuklarımız da gözlerinden de kendilerinden de anlıyoruz zaten. İnşallah başarılı olacaklardır. İnanıyorum ben çünkü.
Yani <clears throat> çünkü e, idol olarak kabul ettikleri e, kişilerde o enerjiyi yakaladıkları için e, o yüzden de mutlaka sizden gördükleriyle e, almış oldukları eğitimi de Buluşturdukları an.
Yani, yani. Evet. Aynen öyle. Aynen öyle. Evet.
Çünkü tecrübe ve bir de işin mektepli tarafı olunca e, herhalde bu bayrak daha uzun yıllar, daha uzun yıllar e, hem Bursa'ya değil sadece Türkiye genelinde de inşallah e, dalgalanmaya devam edecektir.
Kesinlikle. Kesinlikle. Evet. İleriye gidecektir. İleriye gidecektir. İnşallah. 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 İnşallah.
Biz de başarılarınızın devamını diliyoruz Murat abicim.
Çok çok teşekkür ederim. Çok sağ ol. Çok sağ olun.
E, gerçekten de hem saygı çerçevesinde hem de etik, e, ticari bir ahlakınızla, duruşunuzla gerçekten Bursa'mızın önemli bir markasınız.
Ayağınıza sağlık. Sağ olun. Hı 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 hı. Çok sağ olun.
Evet sevgili izleyiciler, e, bugün de Murbay gerçekten de hani e, az önce de ifade ettik.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Hemen hemen her tüketicinin ulaştığı, mutlaka gördüğü, e, sanayicisinden küçük esnafına kadar, en küçüğünden en büyüğüne kadar.
Evet. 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 En büyüğüne kadar diyebiliriz, evet. Bunlar var çünkü mahalle bakkalından <laughs> ne bileyim süpermarketlere, çok büyük marketlere kadar hepsinde varız. Yani bugün baktığınız zaman Murbay denildiği yazar kasa terazi.
Bitti.
Bizim la, lakabı, namımız budur. <laughs> Yazar kasa denildiği zaman Murbay oluyor.
Evet, bugün e, efendim Beşevler Küçük Sanayi Bölgesi'ndeydik ve elli altıncı caddedeydik. E, Ne Nerede programında Murbay'la sizlerle birlikteydik. Bugünlük de programımız sona erdi. Yepyeni bir programda tekrar görüşmek ümidiyle.
Je veux de l'amour, de la joie, de la bonne humeur. Ce n'est pas votre argent qui fera mon bonheur. Moi je veux crever la main sur le cœur. Allons ensemble découvrir ma liberté. Oubliez donc tous vos clichés. Bienvenue dans ma réalité. Je veux de l'amour, de la joie, de la bonne humeur. Ce n'est pas votre argent qui fera mon bonheur. Moi je veux crever la main sur le cœur. Allons ensemble découvrir ma liberté. Oubliez donc tous vos clichés. Bienvenue dans ma réalité.